Yayın balığı, Avrupa'nın en büyük tatlı su balığıdır. Boyu 3 metreye, ağırlığı 300 kiloya kadar ulaşabilir. Ama onu etkileyici kılan sadece cüssesi değil. Bu balık, bıyıklarıyla gözü kapalı bile avını bulabilir. Gözleri zayıftır ama koku, titreşim ve su basıncındaki değişimleri algılayabilen yan çizgi sistemi o kadar gelişmiştir ki, karanlıkta adeta bir sonar gibi çalışır. En ilginç özelliği mi? Kendi sesini çıkarabilir. Boğaz kaslarını titreştirerek, düşmanını ya da rakibini korkutacak düzeyde bir boğuk homurtu üretir. Geceleri aktifleşir. Çamurlu, derin ve akıntısı az sularda saklanır, saatlerce hiç hareket etmeden avını bekler. Ve sonra bir patlama gibi, dev bir emişle kurbanını yutar. Ördek, güvercin hatta köpek avladığı bile kayıtlara geçmiş. Türkiye'de özellikle Meriç, Sakarya, Kızılırmak gibi büyük nehirlerde yaşar. Bazı yayın balıkları, 80 yıla kadar yaşayabiliyor. Yani yaşlı bir yayın, tarihe tanıklık eden sessiz bir tanık gibi suların dibinde saklanıyor olabilir. O bir balık değil, tatlı suların gölgesinde yaşayan gerçek bir efsanedir.